bin dokuz yüz doksan dokuzda hurda ticaretiyle başladı hikayemiz. Her işimizi şevkle, severek ve özenle yaptık. Çevreye, doğaya, ekonomiye ve plastik sanayisine sağladığımız sayısız katkılar bizi motive etti. Dünyayı çocuklarımızdan emanet aldık bilinciyle daha yeşil, daha temiz bir dünyada yaşamımız için hedeflerimizi büyüterek üretime devam ettik. Aldığımız her teşekkür bizi mutlu etti. Yolculuğumuz daha yaşanabilir bir dünya için devam ediyor. Her yeni güne daha iyisini yapmanın heyecanı ile uyanmaya devam ediyoruz. iki bin on dokuz yılında yayınlanan ve tüm dünya ülkelerinin imzaladığı Avrupa Yeşil Mutabakat Bildirisi, gelecek yüzyıla ışık tutacak bir anlaşmadır. Mutabakatın ortak noktası, sürdürülebilir daha temiz bir dünya oluşturmak ve karbon emisyonu azaltmaktır. Bu çok önemli yol haritası döngüsel ekonomi üzerine inşa edilmektedir. Daha yeşil, daha temiz bir dünya için sera emisyonunu azaltan ve enerji tasarrufu sağlayan geri dönüşüm ham madde üretiminin hayati rolü vardır. Biz daha yeşil ve temiz bir dünyanın inşasında daha fazla sorumluluk almaya ve çocuklarımıza daha güzel bir dünya bırakmak için çalışmaya devam edeceğiz.